Merhaba sevgili arkadaşlar, haftalık piyasa analiz videoma hoş geldiniz. Bu hafta S and P beş yüz ve Nasdaq yüz endekslerinde satış baskısı devam etti maalesef. Herhangi bir trend dönüşü veya tepki yükselişi göremedik. Satışlar çok sertti ve epey yıpratıcıydı. yirmi dört Şubat'ta göstergeler sata dönmüştü ve sonrasında da sat devam etti. Hiçbir şekilde bir tepki yükselişi bile göremedik. Cuma günü sadece Fed Başkanı Powell'ın konuşmasından sonra piyasa gördüğü en dip seviyesinden yüzde bir nokta yedi yükselerek günü kapadı. Günü tabii çok hafif yeşil kapadı, yüzde sıfır nokta yirmi kadar, ama önemli bir gösterge olarak iki yüz günlük E M A'nın üzerinde kapanış yaptı. Göstergeler de aşırı satış bölgelerine geldi. Artık buraların dip olması lazım çünkü göstergeler daha önce ne zaman bu seviyelere geldiyse endeks toparlamış ve yükseliş tekrar devam etmişti. Daha önce örneğin Japon carry trade olayında, yani beş Ağustos'ta göstergeler bu seviyelere gelmişti. Nisan iki bin yirmi dörtte ve Ekim iki bin yirmi üçte göstergeler buralara gelmişti ve sonrasında bir toparlama yükselişleri görmüştük. Ancak şimdi henüz bir yükseliş göremiyoruz. Dolayısıyla sat sinyali devam ediyor. Önümüzdeki hafta veriler var. C P I ve P P I verileri var. Bu veriler olumlu gelirse belki bir tepki yükselişi veya toparlama görebiliriz. Şimdilik alım için acele etmemek lazım. Önümüzdeki haftayı da bir beklemek lazım. Nasdaq yüz endeksine bakacak olursak orada da yine aynı şekilde aşırı satış bölgelerindeyiz. Şöyle normal mumda bakacak olursak iki yüz günlük E M A'nın da altında kapadı. Çok iyi bir işaret değil ama şu mum yapısı aslında fena değil. Olumlu bir işaret. Göstergeler burada da yine aşırı satış bölgelerinde ancak henüz, e, sat sinyali devam ediyor. Trendin döndüğünü anlamamız için S and P beş yüz endeksi üzerinden göstereyim. Bir saatlik grafikte fiyatın yüz günlük E M A'nın üstüne geçtiğini görmemiz lazım ve burada en azından bir günlük kapanış yaptığını görmemiz lazım. Böyle bir durumda evet artık toparlama başladı. Bir tepki yükselişi veya trend dönüşü oluyor deriz. Ancak şimdilik böyle bir durumdan oldukça uzağız. Henüz alım yapmamak, acele etmemek lazım. I W M endeksine bakacak olursak orada işler çok daha kötü. Günlükte R S I on üç seviyelerine gelmiş. M A C D aynı şekilde oldukça kötü yerlerde ve mumlarımız kırmızı, sat sinyali devam ediyor. Aslında daha önce şöyle bir çizdiğimiz gri bölge vardı. Buralarda bir destek direnç bölgesi. Buralardan bir geri dönüş olabilir dedik ama buranın da altına geldi maalesef. Henüz bir geri dönüş göremedik. Dolayısıyla beklemekte fayda var. S M H E T F'ine gelecek olursak orada da aynı şekilde aşırı satış bölgelerindeyiz. Ancak son üç dört gün şu iki yüz on sekiz seviyesini çok aşağı geçemedi. Buralarda bir toparlama, en azından bir destek görüyor gibi. Henüz ala döndü dememiz için erken. Şöyle bir saatlikte bakacak olursak bakın orada da yine yüz E M A'nın altında. V I X'e bakacak olursak V I X oldukça yüksek. Şuralarda yirmi altıları da gördü. Bakın şurada yirmi altı seviyelerini de gördü. Burada aslında şöyle olumlu bir işaret var.
Spot V I X fiyatının üç ay vadeli V I X fiyatından daha yukarı geçtiğini, e, söylüyor uzmanlar. Dolayısıyla bu ne zaman böyle yaptıysa genelde diplerin geldiğini ve artık alım yapmak gerektiğini söylüyorlar. Ancak yine de biz, e, Heikin Ashi mumlarında bir yeşil mum görüp öyle alım yapmamız lazım. Şimdilik acele etmememiz lazım. Şimdi gelelim, e, muhteşem yedi şirketlerine. Apple muhteşem yedi şirketleri arasında en sağlam duran şirketti. Bu düşüşe çok fazla eşlik etmedi ve epey güzel sağlam durdu. yüz günlük E M A'nın üstünde kapanışlar yaptı ve Cuma günü de yüzde bir buçuk yükselerek kapadı. Ancak günlükte henüz al sinyali yok. Şöyle bir saatlikte yüz E M A'nın üstünde kapamış. Bu iyiye işaret. Ancak yine de önümüzdeki haftayı görmek lazım. Microsoft'ta da aynı şekilde satış devam ediyor. Göstergeler aşırı sat bölgesinde ancak henüz al sinyali yok. Nvidia'da aynı şekilde sat sinyali devam ediyor. Göstergeler de aşırı satış bölgelerinde. Daha önce göstergeler Nvidia'da buralara geldiğinde hep bir tepki yükselişleri olup sonrasında bir yükseliş trendi gelmişti. Şimdi yine aynısı olacak mı? Önümüzdeki hafta göreceğiz. Bakın daha önce şurada R S I otuza geldiğinde, şurada R S I otuza yaklaştığında ve şurada şöyle yedi Eylül iki bin yirmi dörtte R S I yine otuzlara geldiğinde ve Ağustos beş iki bin yirmi dörtte yine buralara geldiğinde buraları hep dip yapmıştı. Şimdi yine dip olacak mı? Önümüzdeki hafta izleyip göreceğiz. Amazon'da aynı şekilde sat sinyali devam ediyor. Bakın göstergeler de aşırı satış bölgesinde. R S I yirmi seviyesine gelmiş. M A C D mumlarında çok hafif bir toparlama belirtisi var. Amazon bu arada aşırı ucuzladı aynı zamanda. Temel olarak da aşırı ucuzladı. Şurada bakın şöyle daha önce gördüğü iki yüz dolar direncini şu an aslında destek yapıyor diyebiliriz. Burası ne direnciydi hatırlarsanız Temmuz ayında iki yüz dolara geldiğinde Jeff Bezos burada hep yüklü satışlar yapmıştı ve bir türlü fiyatı iki yüz doların üstüne geçirmemişti. Şimdi tekrar iki yüz dolar direncine geldi ve burayı destek yapacak mı yapmayacak mı göreceğiz. Önümüzdeki hafta belirleyici olacak. Meta'ya bakacak olursak Meta'da da aynı şekilde satış devam ediyor. Ancak Meta diğer Mag yedi şirketlerine göre daha az düştü diyebiliriz. yüz E M A'nın üstünde kapamış. Bu da güzel bir işaret. Göstergelerde aşırı satış bölgelerinde. Dolayısıyla Meta güzel duruyor diyebiliriz. Şu gri bölgenin üstüne, yani altı yüz otuz beş doların üstüne geçtiğinde artık tekrar bir tepki yükselişi geliyor deriz. Google'a bakacak olursak Google iki yüz günlük E M A'nın da altına düştü. Göstergelerde aşırı satış bölgelerine gelmişti. Şimdi toparlama sinyalleri var. Bakın diğer bütün hisseler yine bu hafta düşerken Google aslında toparladı. Yaklaşık yüzde beş yükselerek toparladı. M A C D mumları da bir toparlama belirtisi gösteriyor. Aynı şekilde R S I da toparlıyor. Ancak henüz al sinyalimiz gelmedi.
Şöyle dört saatlikte bakacak olursak bakın dört saatlikte al sinyali gelmiş. bir saatlikte de şöyle yüz E M A'nın üstüne geçmiş. Ancak henüz yine de acele etmemek lazım. İzleyip görmek lazım. Tesla'ya bakalım. Tesla'da yine sat sinyali devam ediyor. Tesla diğer e, Mag yedi şirketlerine nazaran oldukça ağır satış baskısı yedi. Bakın günlük R S I on dört seviyelerine gelmiş. M A C D daha önce hiç olmadığı seviyelerde. E, ancak neredeyiz? Aslında şöyle bir destek direnç seviyesindeyiz yine. Daha önce yaptığı bir direnç seviyesi vardı şurada. Yine bakın oraya geldik. Şimdi burayı desteğe çevirecek mi çevirmeyecek mi görmemiz lazım. Şurada bir destek direnç seviyesi var dedik. Orada şöyle bir toparlama yükselişi yapıyor gibi oldu. Ancak sonrasında orayı sert bir şekilde aşağı kırıp satış baskısı devam etti. Şimdi burayı izlememiz lazım. Eğer buradan bir tepki yükselişi görürsek sırasıyla iki yüz günlük E M A yani üç yüz dolar ve sonrasında da üç yüz kırk dolara kadar da bir tepki yükselişi yapmasını beklemek lazım. Ancak henüz bir al sinyali yok. O yüzden alım için acele etmemek lazım. Şimdi gelelim Bitcoin'e ve Bitcoin hisselerine. Bitcoin'de Beyaz Saray Kripto Summit düzenledi Cuma günü. Bu beklentiyle birçok kişi olumlu düşünüyordu. Fiyatın yükseleceğini düşünüyordu. Ancak Cuma gününü satışla kapadı. Şöyle doksan bin dolar seviyelerine de gelmişti ve sonra Summit sonrasında bir satış yiyip buralarda kapadı. Şimdilik aslında bakın burada al sinyali gelmiş. Göstergemiz ala dönmüş. Ancak al sinyali henüz güçlü değil. Yatay seyrediyor. iki yüz günlük E M A'nın da üstündeyiz. Ancak acele etmemekte fayda var yine Bitcoin'de. Önümüzdeki hafta veriler ile beraber eğer piyasa toparlarsa Bitcoin'de de bir toparlama görebiliriz. Ancak şimdilik yataylık devam ediyor. M S T R'da aslında Bitcoin'e nazaran daha güçlüydü. Şöyle gördüğü en dip seviyelerinden yaklaşık yüzde otuz sekiz kadar bir yükseliş gördük. Ancak bu da yüz E M A'nın altında kapadı. Cuma günü de şöyle yüzde altıya yakın bir satış yiyip kapadı. Tabi çarşamba günü al sinyali geldi. Şu an al sinyali devam ediyor M S T R'da. Şurada bir boğa bayrağı var demiştik. Boğa bayrağının çalışması için de öncelikle üç yüz otuz yedi dolar seviyelerine gelip burayı yukarı kırması gerekiyor. Şimdilik orada değiliz. Şimdilik yüz günlük E M A'nın altında kapadığımız için henüz güçlü bir yükseliş trendi e, göremiyoruz. Coinbase'te sat devam ediyor. Burada yine on sekiz Şubat'ta sat sinyali gelmiş ve sonrasında satış devam etmişti. M S T R'a kıyasla daha zayıf. M S T R daha güzel toparladı ama Coinbase bu kadar toparlayamadı. Aslında M A C D mumları toparlıyor gibi ama henüz sat sinyali devam ediyor. Mara'da aslında güzel toparladı. Gördüğü en dip seviyesinden şöyle yüzde otuz üç yüzde otuz beş kadar yükselmiş. Al sinyali de devam ediyor. Cuma günü de Crypto Summit sonrası M S T R gibi bir satış görmedi. yüzde altı yeşil kapadı. Tabii şurayı bir önce yukarı kırmasını görmemiz lazım. on altı nokta otuz dört dolar seviyesini yukarı kırdığını, sonrasında da şuradaki on yedi otuz dolar seviyesini kırdığını görmemiz lazım ki evet artık bir trend dönüşü var diyebilelim. Daha önceki videoda burası çok güçlü destek demiştik. Bakın o destek çalıştı gibi şimdilik. Ancak henüz bir şey söylemek için yine de erken. CleanSpark Mara'ya kıyasla birazcık daha zayıf kaldı. Cuma günü güçlü bir yükseliş yaptı ama henüz al sinyali yok. Bakın Mara'da aslında al sinyali pazartesi günü gelmişti. CleanSpark'ta henüz al sinyalimiz yok. Diğer hisselere gelelim. A M D'de satış devam ediyor. doksan yedi dolar seviyesi Fibonacci altın oran seviyesi demiştik. Oralarda aslında bir destek buldu gibi. Son bir hafta bütün hisseler sert düşüşler yaşarken A M D düşemedi. Yani şu doksan altı doları doksan yedi doları önemli bir destek yaptı ve hep üzerinde kapanışlar yaptı. M A C D mumları da toparlıyor gibi. R S I henüz yukarıya dönmemiş ama A M D'de bir tepki yükselişi görebiliriz. Şimdilik sat sinyali devam ediyor. Palantir'de şurada destek buldu. seksen üç dolar, seksen beş dolar. Burada bir destek direnç bölgesi var demiştik. Şurada bilanço gap'ini de doldurdu. Bakın geldi, o bilanço gap'ini de kapadı. Burada destek buldu. Palantir'de bu arada çok olumlu haberler geliyor. Palantir önemli işbirlikleri yapıyor diğer farklı şirketler ile. Dolayısıyla bu olumlu haberler fiyatı hep yukarı atıyor. Son bir haftada, hatta şöyle son iki hafta Palantir sağlam durdu diyebiliriz endeksteki ve diğer teknoloji şirketlerindeki aşırı satışlara rağmen. Dolayısıyla Palantir'de her an al sinyali gelebilir. Şöyle bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte gerçi henüz yüz E M A'nın altında, ancak diğer teknoloji şirketlerine göre Palantir yine de güçlü duruyor. Broadcom'da bilanço geldi, bildiğiniz gibi çok güzel bilanço getirdi. Şurada bakın bir daha önceki bilançoda gap var demiştik. Bakın o gap'i geldi, doldurdu. Şimdi bunu silelim. O gap'i de doldurdu. iki yüz günlük E M A'nın da altında kapadı bir gün. Ancak o gün bilançosu vardı ve sonrasında bilançoyla beraber bir tepki yükselişi yapıp tekrar iki yüz günlük E M A'nın üstüne geçti. Şöyle bir saatlikte bakalım. Bir saatlikte yüz E M A'nın çok hafif üstünde kapamış. Yukarı dönüyor gibi diyebiliriz ancak henüz al sinyali yok. Yine önümüzdeki hafta Broadcom için de belirleyici olacaktır. Tabii Cuma gününü diğer şirketlere nazaran çok daha güzel yüzde dokuza yakın yükselişle kapadı. Eğer trend dönüşü olursa endekslerde ve teknoloji şirketlerinde Broadcom aslında bundan en güçlü yararlanacak olan şirket olabilir. Broadcom'da long yönlü işlem bakmak daha güvenli olacaktır diye düşünüyorum. Robinhood'da burada bir destek direnç bölgesi var dedik. Oraya da geldi. Orada güçlü destekler buluyor aslında Robinhood. Şöyle yüz günlük E M A'nın da üstünde kapamış. Diğer bütün şirketler neredeyse iki yüz günlük E M A'ya gelirken Robinhood da Apple gibi sağlam durup yüz günlük E M A'nın üstünde kapamayı başardı. Göstergelerimiz henüz aşırı sat bölgesinde değil. Yine trend dönüşü olursa Robinhood bundan en çok fayda sağlayacak olan şirket olabilir. Broadcom gibi. Hims and Hers'te olumsuz haberler vardı. Bildiğiniz gibi Eli Lilly ve Novo Nordisk G L P bir ilaçlarının fiyatlarında indirim yapacaklarını söylediler. Dolayısıyla bu da Hims'e olumsuz yansıdı. Aynı zamanda F D A'in G L P bir ilaçlarını shortage listesinden çıkarmasıyla Hims'te satışlar gördük. Ancak bu satışlar bence çok aşırı saçma ve anlamsız. Çünkü Hims'in G L P bir ilaç satışlarındaki kazançları sadece şirketin bütün kazançlarının yüzde on beş kadarını oluşturuyor. Dolayısıyla ben Hims'i alım fırsatı olarak görüyorum. Bakın yüz günlük E M A'yı da test ettik ve Cuma günü de yüzde beşlik yükseliş yaparak yüz günlük E M A'nın üzerinde kapadık. Şurada da bir destek direnç bölgemiz var demiştik. Şu an bu destek direnç bölgesini destek yapacak gibi duruyor ama henüz göstergemiz, e, sat sinyalini devam ettiriyor. Önümüzdeki hafta yine Hims'te de geri dönüş olup olmayacağını göreceğiz. Eğer geri dönüş olmazsa muhtemelen şöyle iki yüz günlük E M A'ya yani yirmi altı dolar seviyelerine kadar da bir satış görebiliriz. Ama burası artık dipse bu durumda tekrar bir tepki yükselişi yapıp kırk kırk beş dolar seviyelerine gelmesini beklerim. SoFi'da yine sat sinyali devam ediyor. Göstergelerimiz aşırı satış bölgelerine gelmiş. iki yüz günlük E M A'nın üstünde kapamış SoFi'da. Ancak şöyle bir saatlikte bakalım, henüz trendin döndüğünü söyleyemeyiz. AppLovin'de iki farklı short seller şirketi AppLovin'i farklı iddialar ile itham edip short açtıklarını söylemişlerdi. Dolayısıyla AppLovin'de çok güçlü satışlar gördük. Ama AppLovin çok güzel şirket. Ben yine de alım fırsatı olarak görüyorum. Beni tek korkutan şey şurada bir gap var. Bundan önceki değil, bir önceki bilançoda yaptığı gap var. O gap de yüz yetmiş altı dolar seviyelerinde dolacak. Ancak oraya gelmesi açıkçası bilmiyorum. Yani çok çok önemli bir olay olmalı ki o fiyat buralara kadar düşebilsin. Çünkü yaklaşık yüzde otuz üçlük, otuz dörtlük bir düşüş daha demek şu an olduğu seviyeden. Gördüğü en zirveden ise yaklaşık yüzde altmış beşlik bir düşüş demek olur. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü S M C I'da daha önce olmuştu hatırlarsanız. Belki short seller şirketleri farklı farklı raporlarla bunu oraya kadar süreceklerdir. Ancak bence AppLovin için çok büyük bir alım fırsatı olacak. Rocket Lab'de sat sinyali devam ediyor. Bakın M A C D mumları toparlıyor gibi. R S I'da da şöyle aslında bir pozitif uyumsuzluk var. iki yüz günlük E M A'nın da üstünde kapadı. Son bir haftada da çok fazla bir düşüş gösteremedi. Genelde on sekiz dolar üstünde kapadı ve burayı destek yaptı gibi. Ancak henüz sat sinyali devam ediyor. Dolayısıyla alım yapmak için acele etmemek lazım. Boeing'de şöyle yüz E M A'nın üstünde tutunduğu sürece güzel dedik ama sonra yüz E M A'yı da aşağı sert kırdı ve satış devam etti. Şimdi göstergeler aşırı satış bölgesine geldi ama henüz bir geri dönüş belirtisi yok. Şöyle bir saatlikte bakalım. Evet, Boeing'de sat sinyali devam ediyor. Şöyle haftalıkta bakacak olursak bakın şurada bir çok büyük bir destek bölgemiz var. Buraları tekrar destek yapmasını beklerim ben açıkçası. Yani şöyle yüz kırk beş doların altını görmeyeceğini düşünüyorum ancak henüz göstergelerimiz satış trendinin devam ettiğini gösteriyor. Lockheed Martin Boeing'e kıyasla çok daha güçlü durdu. Cuma günü de yüzde üçe yakın yükselişle kapadı. Şurada bakın bir ayı bayrağı olabilir demiştim ama artık bu ayı bayrağı tehlikesi geçti. Dolayısıyla bunu kaldırıyorum. Şurada bir pozitif uyumsuzluk var demiştim. Bakın o pozitif uyumsuzluk artık çalıştı. Şimdi Lockheed Martin'deki ilk direnç dört yüz seksen yedi dolar, yani yüz günlük E M A. Şurada da bir e, bilanço sonrası gap oluşmuştu. O gap de dört yüz doksan altı dolarda kapatıyor. Dolayısıyla Lockheed Martin'deki trend yükselişinin devam edip şu gap'i kapatmasını beklerim. iki yüz günlük E M A'da zaten dört yüz doksan beş dolardaymış. Buraya kadar yükselişin devam edip sonrasında buralarda bir dirençle karşılaşmasını beklerim. Şimdilik e, Lockheed Martin'de al sinyalimiz devam ediyor. Göstergelerde henüz aşırı e, alım bölgesinde değil. Dolayısıyla henüz tehlikeli bölgelerde değiliz. Celsius'ta Cuma günü güzel bir yükseliş oldu. Şöyle yüzde sekize yakın yükseldi. Bir toparlama belirtisi var. Henüz al sinyali olmasa da dört saatlikte al sinyali gelmiş. Şöyle bakacak olursak bakın yüz E M A'nın da üstünde kapamış. Güzel. Belki yirmi dokuz dolara kadar da bu yükseliş trendi devam eder diye düşünüyorum önümüzdeki hafta. Bir saatlikte de aynı şekilde yüz E M A ve iki yüz E M A'nın üstünde kapamayı başarmış Cuma günü. Dolayısıyla Celsius'ta bir trend dönüşü oluyor diyebiliriz. E O S'de bilanço sonrası yükselişle yüz E M A'nın üstüne güçlü atmıştı. Hatırlarsanız yüzde yirmi altıya yakın yükselmişti gördüğü en dip seviyesinden. Hatta şöyle yüzde otuz altı yükselmiş. Şimdi bilanço sonrasında al sinyali gelmiş ve al sinyali devam ediyor. Dolayısıyla E O S'de aslında eğer piyasada bir toparlama olursa dolayısıyla E O S'de de yükseliş devam eder. Nereye kadar? Tekrar beş nokta altmış yedi dolar. Burası daha önce dediğimiz gibi önemli bir direnç. Buraya kadar yükselişi devam ettirir. Dolayısıyla E O S şimdilik güzel duruyor. Wolfspeed Cuma gününü yüzde on sekiz yükselişle kapadı. Şu yaptığı bir önceki dibin aşağısına kırmaması lazım dedim ama bakın bunun da aşağısına kırdı. Bu çok iyi olmadı, yani olumsuz bir işaret. Ancak Cuma gününü güçlü bir yükseliş ile kapadı. Tekrar toparlama olabilir.
Şimdi burayı izleyeceğiz. Bakın şurayı yedi nokta altmış yedi dolar seviyesini izleyeceğiz. Burası bir sonraki direnç seviyesi olacak ve sonrasında tekrar yüz günlük E M A'yı izleyeceğiz. Şimdilik bir saatlikte yüz E M A'nın üstünde ve al sinyali devam ediyor. dört saatliğe bakalım. Evet, dört saatlikte de Cuma günü al sinyali gelmiş. Dolayısıyla Wolfspeed'de şimdilik güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar enerji şirketlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunlar çok aşırı satış yedi. Teknoloji şirketlerine kıyasla çok çok daha fazla satış yediler diyebilirim. Birçoğu iki yüz günlük hareketli ortalamalarının altına geldi. Göstergelerde aşırı satış bölgelerine geldi. Burada bir fırsat olabilir. Bu yüzden bahsetmek istedim aslında. Bakın şöyle bir çalışma yaptım. Onu göstereyim. Daha önce R S I ne zaman buralara geldiyse hep tepki yükselişleri oldu ve toparladı. Bakın şöyle göstereyim. iki bin yirmi üç aralığında, sonra e, Ocak iki bin yirmi dörtte R S I bakın hep otuz seviyelerine gelip sonrasında tepki yükselişleri ve toparlama gösteriyor. Şimdi yine bura, buralardayız. Dolayısıyla bir tepki yükselişi veya toparlama olabilir. Bu da bir fırsat olabilir. Bunları izlemek lazım. Daha önce mesela bakın Temmuz iki bin yirmi dört, Eylül iki bin yirmi dört, örneğin Kasım iki bin yirmi dört, Aralık iki bin yirmi dört hep R S I otuzlara geldiğinde Constellation Energy hep bir toparlama veya tepki yükselişleri görmüştü. Şimdi yine aynı yerdeyiz. Dolayısıyla bir fırsat olabilir. Bir diğer şirket ise Vistra Enerji. Vistra Enerji de aynı şekilde aşırı satış yedi. iki yüz günlük de E M A'nın altında ve göstergelerde aşırı satış bölgelerinde. Şimdilik bir al sinyali yok ama bunu da izlemek lazım. Bu da yine e, güzel bir şirket. Bir diğer şirket ise Quanta Services. E, Bunda da çok aşırı satışlar gördük. Şu an e, R S I on sekiz seviyelerinde ve M A C D'de de aslında mumlar toparlıyor gibi. Burada bir tepki yükselişi olabilir. Yine bunu da değerlendirmek lazım. Bir diğer şirket ise Vertiv. Vertiv'de bakın son bir hafta aslında çok fazla düşüş yapamadı. seksen doları önemli bir destek seviyesi olarak kullandı. M A C D'de de bir toparlama var gibi. Burada bir tepki yükselişi olabilir. Dolayısıyla kısa vadeli bir trade yaparak bu tepki yükselişine oynanabilir. Oklo, Oklo'da bakın şöyle bir destek direnç seviyemiz vardı. Şimdi buraya kadar da geldi. yüz günlük E M A'nın da altına düştü ve altında kapadı ama M A C D mumlarında bir toparlama var. R S I da aşırı sat bölgesine gelmiş. Dolayısıyla yine diğer enerji şirketlerinde olduğu gibi Oklo'da da bir tepki yükselişi olabilir. İzlemek lazım. Eğer önümüzdeki hafta piyasada geri dönüş olursa Oklo'da da bir toparlama olacaktır. Bir de şu an çok sorulan bir diğer şey ise Çin şirketleri. Bildiğiniz gibi Çin devleti para basmaya ve teknoloji şirketlerini desteklemeye başladığını söyledi. Şu an herkes Çin şirketlerini kaçırdık, keşke alsaydık diye yakınıyor ama ve birçok kişi de eminim şu an alıyordur geç kaldığını düşünüp. Ama bakın göstergeler aşırı alım bölgelerinde ve negatif uyumsuzluklar da var. Dolayısıyla alım için FOMO'ya kapılmamak lazım. Şöyle bir geri çekilme görülürse, örneğin Alibaba'da tekrar yüz on beş dolar seviyelerine gelirse buralardan almak daha güvenli olabilir. Şu an Çin şirketleri Aşırı alım bölgelerinde arkadaşlar, buralardan alırken çok çok dikkat etmek lazım. Stop loss seviyelerini yakın tutmak lazım. Bir diğer şirket Baidu. Bakın bunda da al sinyali devam ediyor. Her iki yüz günlük ve iki yüz günlük E M A'ların da üstünde kapamış. Şu an Baidu Alibaba'ya göre daha iyi bir risk getiri oranına sahip diyebilirim. Bir diğer şirket ise P D D. Bu da yine yüz ve iki yüz günlük E M A'nın üstünde ve al sinyali de gelmiş. Yine Alibaba'ya kıyasla daha iyi duruyor. Alibaba şu an çok aşırı alım bölgesinde. Bir diğer şirket ise J D. J D de güzel bir şirket. Bilançoları sağlam. Yine bu da değerlendirebilir. Hangi Çinli şirketleri alacağınızı bilmiyorsanız yine buna da bakılabilir. Bir diğer şirket ise Bili. Bu da yine Çinlilerin bir teknoloji şirketi. Onların YouTube'u gibi düşünebilirsiniz. Bakın şöyle bilançoları da hep güzel gelmiş. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer şirket ise bir online banking broker şirketi Futu. Futu da yine bir Çin şirketi. Buna da bakabilirsiniz. Bu da bir fırsat olabilir eğer Çinli şirketleri almayı düşünüyorsanız. Ben şahsen Çin borsasına yatırım yapmıyorum. Zaten birçok kişi biliyor bunu. Çünkü anlamadığım bir ülke ve anlamadığım şirketler, dolayısıyla prensip olarak uzak duruyorum. Ama riskinizi dağıtmak, sadece Amerikan şirketlerine odaklanmak istemiyorsanız Çin şirketlerini de düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Alım için acele etmemek lazım. Trendin yukarı döndüğünü görmemiz lazım. Dolayısıyla şimdilik beklemekte fayda var. Hepinize bol kazançlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.